Merhabalar. Bugün Mertçe Sorduğun konuğu sevgili hocam, aynı zamanda ablam Esin hocam, Esin Şenol, profesör doktor, enfeksiyon hastalıkları uzmanı. Şu anda çok ciddi bir konu var. Koronavirüs. Herkesin çok korktuğu ve çok rahatsız olduğu, koronavirüs ya da grip olduğunda koştur koştur doktora giden koronavirüs müyüm diye en ufak bir problemde öleceğini düşünen hastalar gerçekten çok ciddi psikolojik problemler yaşıyor. Bu koronavirüs nedir? Tüm detaylarıyla beraber ablamla konuşacağız. Hoş geldiniz öncelikle.
Tabii ki. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abla şimdi bu mikrobiyoloji ve enfeksiyon hastalıklarıyla aslında zaten sadece bu işle uğraşıyorsun. O yüzden benim için söylediğin her kelime çok değerli.
Evet.
Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Koronavirüs nedir? Yani bizi öldürebilen, bu Mad Max filmlerinde olduğu gibi dünyayı yok edebilecek bir enfeksiyon mu? Tüm detaylarıyla biraz bahseder misin bize?
Aslında biraz virüs konusu bilim kurgu tadındadır hep.
Evet.
Yüzyıllar boyunca da böyle olmuştur.
Evet.
Bu infeksiyonların bizce en baş edilemez etkenleridir. Baş edilemez tırnak içinde. Çünkü biz bakterilerle sen de biliyorsun ki kolayca baş ediyoruz.
Evet. Evet.
Hatta bazen siz de baş ediyorsunuz bizim bakteriyel infeksiyonlarımızla.
Evet. Maalesef.
<laughs> Ama bu virüs konusu biraz gerçekten özellikli bir konu.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Bu hayvandan insana sıçramış yepyeni bir virüs öncelikle.
Evet.
Ama adını biraz eskiden biliyoruz ve anımsıyoruz. Bu yüzyılda, daha bu yüzyılın hemen başında iki tane farklı salgından sorumlu virüs bu ailedendi.
Hı hı.
Bir tanesi SARS, çok korktuk, kısıtlı kaldı.
Evet. Evet.
Gene Asya'dan çıktı. Bir tanesi de MERS-CoV dediğimiz Suudi Arabistan'a sınırlı kaldı ama çok öldürücü olan bir virüstü. Hepsi bu ailedendi. Yani bunlar geniş bir aile. Bunlar hayvanlarda dolaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Fırsatını bulunca insanlara sıçrıyor.
Yani bu yeni çıkan bir virüs, insanlarda yeni çıkan ama hayvanlar arasında yeni çıkan, hep dolaşan bir virüs.
Hep dolaşıyor. Hep dolaşıyor. Yani yarasalar, domuzlar ve demin söylediğim örnekte olduğu gibi develer ve kuşlar hep dolaşıyor, hep sirküle ediyor. Yüzlerce yıldır böyle.
Dönem dönem insanlara bulaşabiliyor.
Evet, sıçrıyor, sıçrıyor.
Peki buradaki suç bizde midir? Yani mesela bu en son Wuhan kentinde çıkan bir olduğu söyleniyor.
Evet,
Tam yeri bir de belli değil. Farklı farklı ülkelerde de çıkmaya başladı ama bu Wuhan kentindeki özellikle yabani hayvan satışlarının olduğu yerden çıktığı düşünülüyor.
evet.
Burada aslında biraz suçu yabani yaşama bulaşmakla biz mi suç işliyoruz?
Toptan evet, yani ekolojik dengeyle ilişkimizin bozuk olması, yani biz bir makrobiyotayız aslında.
Evet.
Tüm canlılar birlikte bu gezegeni paylaşıyoruz. Hatta mikroorganizmalar bizden çok yaşlılar.
Ve çok eskiler ve çok daha fazlalar ve el ele gidiyor bu süreç. Ama şimdi şehirleşme, kalabalıklaşma, o kalabalıklaşmanın içine bir de Çin gibi bir ülkede geleneksel bir yaban hayvanı pazarının girmesi, yabani hayvan pazarının girmesi bu bulaşma sürecini kolaylaştırıyor. Biz artık ağız ağıza şehirlerde yaşıyoruz, toplu yaşıyoruz bir yandan. Bir yandan da doğaya, doğanın düzenine el atıyoruz. O kalabalık yaşadığımız şehirlerden doğal olmayan biçimde hepsinin toplamı, evet.
Bilgilendirici videolar çekebilmemiz için bu videoyu beğenmeniz ve takip almanız gerekiyor ki bizim ekip, bu videoları hazırlayan ekip ve hocalarımı ben buraya davet edip güzel şekilde ağırlayayım. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.